Evet, bulmaca sorumuz şu şekilde: on sekiz artı on iki iki yüz yirmi beş, yirmi dört artı sekiz iki yüz elli altı, yirmi sekiz artı altı iki yüz seksen dokuz, otuz üç artı yedi nedir diye soruyor. Bu sorulara baktığımız zaman hani on sekiz on iki topladığımız zaman otuz ediyor. yirmi dört ile sekiz toplarsak otuz iki ediyor. yirmi sekiz ile altıyı toplarsak otuz dört yapıyor. otuz üç ile yediyi toplarsak kırk yapıyor. Aralarındaki bağlantı pek gözükmüyor. Fakat iki yüz yirmi beş sayısı, iki yüz elli altı sayısı, iki yüz seksen dokuz sayısı bir sayının karesi. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Yani on beş ile on beşin çarpımıdır. Ben otuz ile on beş arasındaki ilişkiyi görüyorum. Demek ki bu ikisinin toplamının karesi olabilir. Yani ilkine A, ikinciye B dersem, A ile B'yi toplarsam, bunu da ikiye bölüp karesini alırsam bunu elde ederim. Bunlar da kare olduğu için e, elde etmem muhtemeldir. Hemen deniyorum, bakıyorum. on sekiz artı on iki bölü ikinin karesi. Yani otuz bölü ikinin karesidir. otuzun yarısı on beş. on beşin karesi buradan iki yüz yirmi beş buluruz. İkinci için deneyelim. Bunu sağladı. yirmi dört ile sekizi topluyorum. ikiye bölüyorum. Karesini alıyorum. yirmi dört sekiz daha otuz iki. Yarısı on altı. on altının karesi. on altının karesi on altı ile on altının çarpımıdır. Bu da iki yüz elli altı yapar. İkinciyi de sağladı. yirmi sekiz ile altıyı topluyorum. ikiye bölüyorum. Bunun karesini alıyorum. yirmi sekiz altı daha otuz dört. otuz dördün yarısı on yedi. on yedinin karesi. on yedi çarpı on yedi. Bu da iki yüz seksen dokuzdur. Bunu da sağladı. Artık kuralımız çıktığı için son otuz üçte yediyi topluyorum. ikiye bölüp karesini alıyorum. otuz üç yedi daha kırk yapar. kırkın yarısı yirmi. yirminin karesi. yirmi çarpı yirmidir. Bu da iki kere iki dört. Yanına da iki sıfır atarız. dört yüz. Demek ki bulmacamızın cevabı dört yüzmüş.